Efendim herkese keyifli, mutlu akşamlar, sağlıklar, sıhhatler diliyoruz. Efendim bu güzel eğlenceli programın arasında şöyle bir karar aldık. Bu kış hiç kimseyi üşütmeyeceğiz. Herkes sıcacık bir kış geçirecek. Amacımız budur. Ayağınızı da ısıtacağız, vücudunuzu da ısıtacağız sevgili seyirciler. Şimdi bakın, masanın üzerinde hepinizin mutlaka rağbet edeceği, mutlaka benim de olsun bir tane diyeceği içlik takımımız var. Ama biz tabii bir tane göndermeyeceğiz. Bir değil, iki değil, üç çift içlik takım göndereceğiz. Alt ve üst türü bunlar. Onu özellikle söylemek istiyorum. Biraz sonra açacağım zaten, göreceksiniz kalitesini. Şimdi bakın sevgili seyirciler, laylon içlik takım göndermeyeceğiz. Bazı mecralarda laylon içlik takımlar gönderiyorlar. Sizler bunu sipariş verdiğinizde, giydiğinizde ne oluyor? Kısa süre içerisinde vücudunuzda hatır hatır öyle kaşınıyorsunuz. Sivilce oluyor, alerji oluyor. Eğer vücudunuzun rahat etmesini istiyorsanız, kışı sıcacık geçirmek istiyorsanız, nezle, grip bunlar sizden uzak olsun. Hastalıklar siz hastalıktan değil, hastalıklar sizden korksun istiyorsanız muhakkak içlik takım giymelisiniz sevgili seyirciler. Bakın Türk milletinin, Türk insanının yüzyıllar öncesinden biliyorsunuz o zaman giyilirdi içlik ama çok yaygın değildi. Artık günümüzde yerli malı, hani yurdu malı diyoruz ya, bizim ülkemizde siz değerli, saygıdeğer seyircilerimiz için gerçekten Çin'le alakası olmayan, şimdi bakın laylonlar Çin'den geliyor. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Bizim ülkemizde, bizim fabrikalarımızda yünlü içlikler siz saygıdeğer halkımız için yapılıyor, hazırlanıyor ve bizler de fabrikayla yaptığımız anlaşma neticesinde aradaki toptancıları, ana toptancıları, tedarikçileri herkesi aradan silip süpürüyoruz. Direkt fabrikadan alıyoruz, size getiriyoruz. Yerli malıdır, onun altını özellikle çizmek istiyorum. Size içlik takımlar göndereceğiz. Dediğim gibi yüzyıllar öncesinden gelen bir gelenektir. Bugün hanımefendiler de içlik takım giyiyorlar, beyefendiler de giyiyorlar. Small'u da var. Bayanlar için özellikle söylüyorum. Eğer bayanlar sipariş verirlerse small takımımız da var. Onu belirtmek istiyorum. Small'u var, medium'u var, large'ı var, X large'ı var. Laylon değil, yünlü içlik sevgili seyirciler. Ben göstereceğim şimdi. Bakın yünlü içliklerin bir takımı bugün piyasada bakabilirsiniz. Her tarafta hani bu işi yapanlar, satanlar var ama hani özellikle, özellikle belirtiyorum. Laylon olanlardan uzak durun. Yünlü içlik takımların bugün altmış yetmiş T L'den aşağıya alamayacağınızı belirtmek istiyorum. Benim doğuda seyreden, İstanbul, Doğu, Türkiye'nin A'sından Z'sine, Hakkari, Van, Bitlis, aklıma gelmeyen her yere selamlarımızı iletiyoruz. Nereden ararsanız arayın. Türkiye'nin her yerine ha buradan aramışsınız, ha Hakkari'den aramışsınız, Van'dan aramışsınız ya da bir köyden aramışsınız. Çok uzak bir mecradan, bir mezradan, bir köyden, kasabadan fark etmiyor. Her yere gönderiyoruz. Hani benim buraya gelir mi gelmez mi diye aklınızda en ufak bir soru işareti olmasın sevgili seyirciler. altmış yetmiş T L'ye bir takımı satılırken biz size üç takım içliği, bakın artı kargo demiyoruz. Kargosu dahil, K D V'si dahil, kapıda kargo geldiğinde buyurun hanımefendi beyefendi diyecek. Açacaksınız paketin içini, içeriğini göreceksiniz. Kontrollü teslimat diyoruz biz buna. Bakın kontrollü teslimat. Lütfen çağrı merkezini aradığınızda boşuna sormanıza gerek yok. Ben burada doğru adam Erdem olarak ne söylüyorsam doğrudur sevgili seyirciler. İçiniz rahat olsun, müsterih olun efendim. Şimdi kapıda kargo geliyor, paketi açıyorsunuz, içine bakıyorsunuz. üç takım içlik var mı yok mu? Size piyasa fiyatı altmış yetmiş T L'ye satılan yünlü içliklerden bir değil, tam iki de değil, üç takım içlik göndereceğiz. Yanına da bakın kalitesini buradan göstermek istiyorum. Görebilirsiniz. Yün çoraplarımız bakın laylon değildir. Hani piyasada beş T L'ye satılan laylon çoraplar var ya, onlarla sakın karıştırmayın. Tamamen yün çoraptır. on beş T L'den aşağıya alamazsınız. Hani size üç takım içlik gönderdiğimize göre üç çifte yün çorabı bunun yanında hediyesi olarak vereceğiz. Kargo dahil, K D V dahil. Hani altmış T L'den satılırsa şöyle ufak bir matematik hesabı yaparsak, hani ben altmış T L'den hesaplayayım, en az yüz seksen T L yapıyor. on beşten kırk beş T L'de çorapları koyarsanız ne yaptı? iki yüz yirmi beş T L gibi bir şey yaptı. En azını söylüyorum. Bakın en azını söylüyorum. Ben size bugün doğru adam Erdem olarak bütün ülkeyi madem ısıtacağız, herkes bu kışı sıcacık, nezle olmadan, grip olmadan, hasta olmadan geçirsin diye yüz on dokuz T L'ye kargo dahil, K D V dahil, kapıda kontrolü teslimat dahil üç takım yünlü içliğin yanında üç çifte bakın görüyorsunuz yünlü çoraplarımızı hediye olarak göndereceğiz. Yün çoraptır, laylon değildir sevgili seyirciler. Altını belirtmek istiyorum, çizerek belirtmek istiyorum. Bunları da yanında hediye olarak göndereceğiz ve artık sizler ne yapacaksınız? Bu kışı hasta olmadan çok rahat bir şekilde geçireceksiniz. Şimdi bakın hasta olduğunuz zaman hastalıklar başka hastalıklara da gebe oluyor. Eğer siz tedbir almazsanız başka büyük hastalıklar da bunun peşinden geliyor. Hastaneymiş, masrafları, ilaçları, cartı, curtu bir sürü bunun hani teferruatı var. Hani hasta olmayan insanlar bilmez ama ah, bütün hastalıklar hepimizden uzak olsun diyoruz inşallah Allah'ın izniyle, ama maalesef eğer tedbir almazsak hastalıklara yakalanıyoruz. O hastalığın engamesi bitmiyor. Hastaneye gidiyorsunuz, tedavisi var, ilacı var, gittiniz geldiniz, sıkıntısı. Kendinizi koruyun sevgili seyirciler. Vücudunuzu koruyun, hastalıklar sizden korksun. Yünlü içlik takım. Bakın bir tanesi altmış yetmiş T L'ye satılırken biz size üç takım yünlü içliği yanında da üç çift yün çorabıyla kargo dahil, K D V dahil, Türkiye'nin her yerine kontrollü teslimat da dahil olmak üzere yüz on dokuz T L'ye gönderiyoruz. yüz yirmi T L verdiğinizde sadece bir T L alırsınız, almazsınız, bahşiş bırakırsınız, bırakmazsınız, ona karışmıyoruz. Buradan hayırsever iş adamlarına, Parası durumu iyi olanlar, olanlara da seslenmek istiyorum. Bakın böyle bir kampanya var. Çevrenizde, etrafınızda ihtiyaç sahibi olanlar varsa bir hayır işleyin. Sipariş verin bizden. Ne kadar istiyorsanız göndereceğiz. Etrafınızda hani bu kış günlerinde, bu soğukta üşüyen varsa, üşüyenler varsa onlara hayır adına alıp dağıtıp bir sevaba girmenizi ben buradan öneririm sevgili seyirciler. Bu kampanya müthiş bir kampanya. Arkadaşlar diyorlar ki fırsat kampanyasının sonuna geldik. Hatlar kilitli olabilir ama hiç önemli değil. Siz ekranın altındaki çağrı merkezi numarasına çağrı çekin, kapatın. Arkadaşlarımız size geri dönecekler. Kısa süre içinde adresinize gelecek ve bu içlik takımlarla, yün çoraplarla sıcacık bir kış geçireceksiniz. Efendim, fırsat kampanyamızı madem yavaş yavaş sonuna geldik. Fiyatımızı hatırlatıyorum. Her şey dahil üç takım içlik, yanında da üç çift yün çorap, kargo K D V dahil, kapıda kontrolü teslimat da dahil olmak üzere yüz on dokuz T L'ye sıcacık bir kış geçirmeye hazırsanız efendim, bizler sizi ısıtmak için talibiz. O zaman ne diyoruz? Doğru Adam Erdem olarak bu kış sıcak geçecek. Ekranın altındaki çağrı merkezi numarasını arayın ve siparişiniz kısa sürede gelsin. Efendim mutlu akşamlar, sağlıklı günler. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.